İnsanlarla dost ol. Çünkü kervan ne kadar kalabalık ve halkı çok olursa, yol kesenlerin beli o kadar kırılır. Sağlık, sıhhat, afiyet ve huzur çağında herkes dosttur. Ama dert çağında, gam vaktinde Allah'tan başka eş dost nerede? Dostlarınızı sıkça ziyaret ediniz. Çünkü üzerinde yürünmeyen yollar diken ve çalılarla kaplanır. Şems bana bir şey öğretti. Dünyada bir tek mümin üşüyorsa ısınma hakkına sahip değilsin. Biliyorum ki yeryüzünde üşüyen müminler var. Ben artık ısınamıyorum. Ay geceye sabrettiği için apaydın oldu. Gül dikenin arkadaşlığına katlanıp sabrettiği için ona çok güzel bir raiha ve latif bir renk nasip oldu. Kıyamet günü alacalı öküzler, yani kötü düşünceli kafirler ve fasıklar için korkunç bir kurban bayramıdır. O gün öküzlere ölüm, müminlere ise bayram günüdür. Sözünü öyle bir izah et ki havas da avam da istifade etsin. Kötülük insana tamahtan gelir. Kanaatten kimse ölmedi. Hırsla da kimse padişah olmadı. Kötü zanda bulunan kişi çirkindir. Aslında o kendi içini vurur karşıya. Cahille oturup bal yiyeceğine, alimle oturup kuru ekmek ye. Muhabbet ve merhamet insanlığın, hiddet ve şehvet de hayvanların sıfatlarıdır. Kötü zanda bulunan kişi çirkindir. Aslında o kendi içini vurur karşıya. Ateşin kıvılcımlarıyla al al bir yüzü vardır. Ama yaptığı kötü işe bak, karanlığı seyret.
Güzel ve iyi yüz, kötü bir huyla beraber olunca bil ki kalp akçe bile etmez. Beni toprağın kucağına verdikleri zaman sakın elveda elveda deme. Çünkü mezar öteki alemin, cennetler mekanının perdesidir. Ey altın sırmalarla süslü elbiseler giymeye, kemer takmaya alışmış kişi! Sonunda sana da dikişsiz elbiseyi giydirecekler. Öyle bir abdest al ki hiç bozulmasın. Öyle bir namaz kıl ki hiç bitmesin. Ey kardeş! Sen tefekkür ile hayat bulmalısın. Eğer tefekkürün gül ise sen gül bahçesindensin. Tefekkürün diken ise külhan kütüğüsün. Kötülük insana tamahtan gelir. Kanaattan kimse ölmedi. Hırsla da kimse padişah olmadı. Batmayı, gözden kaybolmayı gördün ya, bir de doğmayı gör. Düşün ki güneşle ay batıp gözden kayboldukları zaman onların nuruna bir ziyan gelir mi? Bu hal sana batmak, kaybolmak gibi görünse de aslında doğmaktır, yeniden hayata kavuşmaktır.